Üç, iki, bir.
YouTube kanalına hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber iğrencibıl e, yiyecekler yiyen e, çocukları göreceğiz. Bir de çocuk yiyor. Yani çocukların başımıza bela.
Bizim Eren kadar varlar mı?
Allah korusun. Neyse ki bir daha yarasın o çocukları.
Yam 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 yam.
Çocuğun kaşları oynuyor mu?
Evet, bana da öyle gözüktü. Ama iğrenç bu.
Aslında çocuk değil de başka birisinin şeyini mi yapmışlar acaba? Snapchat'ten falan mı şey yapmışlar?
Ya emiyor bir de ya.
Bak ne yapacak abi? Bak ne yapacak? Şimdi bekle. Ne yapacak şimdi?
Ya bir de içinden.
Mürekkebi mi çıktı onun?
Bak abi.
Evet, mürekkebini yiyorlar.
Bak ne yapacak? Birazdan ne yapacak?
Ya tamam Osman. Tamam sus.
Bence ben bir kaşlarına dikkatli bakmanızı istiyorum çocuklar.
Neden?
Kaşları oynuyor fıldır fıldır.
Evet, görüyorum. Bir de bu ahtapot gibi değil.
Ahtapot canım, onda bir sıkıntı yok.
Bir de yapıyor.
Bir de abi ben az önce hom nom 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 havada böyle yapıyorum.
Evet. Emiyor bir de.
Ne mide var ya.
O ne o e, o siyah şeyler ne? Onun içine çikolata krem mi sürmüş?
Onlar Hayır.
<laughs>
Bak Osman, bunun e, siyah yeri.
Hı.
Evet.
Ay bir de acıya batırıyor ya.
Senin kadar var mı Osman bu? Çocuk ısıramıyor ki, dişleri güçsüz.
Ama kasları var.
<laughs> Ne kası ya onlar ya.
Baksana.
呀，
Ha.
Çok tatlıydı baba.
明白？
Çocuk mu tatlı? Ya git Allah aşkına ya.
哎，你看看，
Çinliler böyle e, saçlarının böyle yaptığını hiç sevmiyorum.
你妈看看有 没有大米？
Bir de gözleri böyle.
没有啊。
Ha.
Aha, en komik yer.
Tokatlıyor bir de. Oo. Yaşasaydı tokatlayamazdın sen. Korkardın.
老铁，老铁天天给你双击。
Aha.
Yandık.
Koparıyor mu? Koparıyor mu? Aa, alttan tutuyor.
İğrenç bu. O ne ya?
Hemen Eren elinde ne var oğlum şu anda? Mürekkep balığını kendine özgü bir mürekkebi zanneder. Aha. Dışır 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 dışır.
Piu piu. O bir de ikisini birden.
Bunun da açgözlülük yani.
Ve hiçbirini yemedi.
Ya yedi birazcık da yani.
Sulara.
Dış.
Ya sizin e, bu hayvanlara ne şeyiniz var? Niye savaşıyorsunuz hayvanlarla? Niye öldürüyorsunuz? Zarar mı verdiler ya? Çok konuştum.
Elinden mi şişer? Elinden mi kaydı yoksa?
大米，
Yiyemiyorlar ya.
Bir de suları akıyor beyaz beyaz.
Gıcık gıcık şey.
Dişlerim kırıldı onun.
Ya gıcık gıcık sesler geliyor.
Iy.
Ne oldu?
Mıncık mıncık elini batırdı. Eymen sen bir yumurtayı yiyemiyorsun. Bunlar nasıl yiyorlar bunu?
Çünkü onlar daha Osman yaşlarında.
Ee, sen o zaman yiyor muydun ki?
Ama Osman yiyebiliyor. Ay suları akıyor beyaz. Öküz gibi yiyor ya. Korkutma beni baba. Hem bu ahtapotlar kaç yıllık çok büyümüşler.
Artık demek ki şeyine göre, yaşına göre.
Ahtapot nereden almışlar? Pazardan mı?
Onların canlı hayvan pazarları varmış oğlum. Oradan alıyorlarmış.
Hı.
Balıkçı gibi.
Bu canlı değil ki çiğ.
İyi.
Bir de ağzındaki içini gösteriyor.
Biraz önceki değil mi bu?
Değil.
Çekecek de altı kopacak.
Hı hı demiyordu ama.
Doğru.
Bunu da kopacak belli.
Aha.
Beyaza kadar koptu. Evet arkadaşlar. Videomuz burada sona eriyor. Güle güle.